Rüyalar içindeki tehlikeleri keşfetmeye hazır mısın? Rüyalar, bilinçaltımızın derinliklerinden gelen ilginç mesajlardır. Her gece farklı bir dünyaya dalarız. Ama bu dünyadaki semboller ne anlama geliyor? Örneğin uçmak özgürlüğü simgelerken düşmek kaygılarımızı yansıtır. Rüyada su görmek duygusal durumlarımızı ifade eder. Temiz su huzuru, bulanık su ise karmaşayı temsil eder. Bir rüyada yılan görmek genellikle bir tehlikenin habercisidir. Ama bu tehlike dışarıdan mı yoksa içsel bir çatışmadan mı geliyor? Rüyaların anlamı kişiden kişiye değişir. Kimi insanlar için rüya bir uyarı niteliği taşırken kimileri içinse geleceği öngörme aracı olabilir. Rüya tabiri eski çağlardan beri insanların ilgisini çekmiştir. Antik Mısır'dan günümüze rüyaların anlamı üzerine yazılan kitaplar ve yapılan araştırmalar var. Rüyaların derinliklerinde kaybolmak, bilinmeyeni keşfetmek gibidir. Her rüya yeni bir hikaye, yeni bir yolculuktur. Bu yolculukta kendimizi bulmak ve anlamak için bir fırsat sunar. Rüyalarınıza dikkat edin, belki de hayatınızı değiştirecek ipuçları taşıyorlar.